Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Emir evrimleşiyor.
Hayır, dondurma alacak ya, onun heyecanını yaşıyor. Arkadaşlar nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Merhaba arkadaşlar.
Umarım iyisinizdir. Ben A diyorsam o Z diyor.
Merhaba arkadaşlar.
Vallahi ben B...
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, merhaba merhaba.
<laughs> Arkadaşlar tek renk dondurma challenge yapacağız şimdi. Renginizi belirleyin.
Nereye gidiyorsun?
Herkes istediği rengi kullanabilir.
Ben yeşil.
Bak yeşil yaparsan sadece yeşil dondurmaları alabilirsin. Kabul mü?
Beyaz.
Mavi.
Mavi yaparsan sadece mavi renk dondurmaları alırsın.
Anne bir şey diyeceğim.
Kabul mü?
Kabul.
Mag- Magnum beyazdı sayılır mı beyazı?
Mavi istedi.
Sayılır değil mi?
Beyaz sayılır ama beyazda çok az bulursun bak.
Beyaz ya, beyaz seçiyorum.
Magnum.
Mavi dedi, beyaz dedi. Tubi?
Mavi, beyaz, ben de
Magnum W B D pembe.
kırmızı pembe ikisi aynı mı oluyor?
Hayır. Kırmızı kırmızı, pembe pembe. İkisi aynı olmuyor. Uyduruk yapma. Kırmızı ile pembe.
Pembe, pembe.
Tamam, mavi, beyaz, pembe. Hadi içeri gidiyoruz.
Hadi bakalım gel. Ben pembe. Buradan gel, Emir gel.
Efe bu taraf değil ki, burası çıkış oğlum. Giriş buradan. Şimdi bilerek buraya geldik. Buraya gelme sebebimiz burada hem Algida var hem golf varmış.
Bizim okulda şunlardan satılır.
Hayır ama bunlar dondurma değil ki. Ama bunlar dondurma değil. Dondurma challenge yapıyoruz. Bak evet, en başa gel. En baştan başlayalım bakalım. Burada çünkü golf var. Eşref Dede var. Algida var. Her çeşit dondurma var. Sırayla hepsine bakalım. İsteyen beyaz alabiliyor. İsteyen mavi, isteyen de pembe. Şimdi abla bak. Kırmızıya bunu alabiliyorsun. Pembe mi seçmişti?
Ben bunu alabilirim değil mi pembe?
Pembe. Evet. Ha, sen pembe seçtin. O zaman bunu alamazsın hayatta. Buradan seçecekleri. Emir'in seçeceği buradan bir şey yok. Efe bak, senin buradan seçeceğin var.
Evet, beyazlar mı?
Beyazı da alabilirsin. Cookie'yi de alabilirsin. İkisi de beyaza giriyor.
Ya bir kokuyu bilmiyorum ki tam.
Anne ben de
Tamam.
Ama ikisini de almalısın.
beyaz.
Beyaz çünkü. Sen mavi alabiliyorsun. Da mavi. Ah Emir gel bak.
İlk önce bir su alıp gelsem olur mu?
Ay bu da bitter ya.
Bu ne Derya?
Emir yer mi?
Ha bu buzmuş ya.
Bu.
Ha.
Emir bak, burada mavi bir tane buldum. Ama annem bu bitter çikolata, bu acı çikolata. Sen yer misin?
Anne bir su alıp gelsem olur mu?
Koş al gel anne.
Ha ben burada gördüm. Gelin Efe.
Dur bakayım bu neymiş?
Efe gelin.
Mozaik Alaska.
Emir Emir Emir.
Bu neymiş?
Evet evet. Pembe.
Bu neymiş? Bir dakika, ne buldunuz?
Ne buldun?
Geliyorum, bekleyin. Bu neymiş? Sütlü. Ay şunları da deneyelim bir. Ben hep frigoları merak etmiştim. Bunlar da benim olsun. Ne aldınız?
Mavilere bak, üç tane. Çeşit çeşit mavi.
Bakayım bu ne? Fanta. Ha, golfün bu. Bu neymiş?
Bunu aldım.
Klasik. Bu bildiğim Max değil mi?
Gol.
Bunu aldım anne.
Ha?
Bildiğim Max. Aa, bunun dondurması var.
Bu ne? Lungo ne?
Lungo mu? Ay, Efe Lungo çok seviyor.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum. Lungo'nun pembesi de o sendeki Lungo mu?
Aha.
Anne bunun kırmızısı vardı annem marketten Bim'de.
Mantıklı. Twister'ı diyorsun ama sen onu alamazsın. Çünkü o yeşil. Ama bunları alabiliriz. Mavi. Efe'ye de beyaz seçebiliriz ya.
Aa, buldum. Ben pembe başka da buldum.
Hani bakayım.
Bak bravo onunki.
Evet doğru. Karadut. Bunu alabilirsin. Efe beyaz ama.
Bu ne? Ha, Twix. Ana.
Peki bir şey diyeceğim. Bu beyaza giriyor mu? Bu sarı mı oluyor, beyaz mı?
Bence bu çikolata ya. Bu dondurma mı? Çikolata bence bu.
Çok dondurma da bu beyaza girer mi?
Yani belki. Şu girer.
Ya çünkü bir tam da bak bununla bu da aynı sayılıyor.
Bak bu girer. Bunda tam ben. Bunda yok. Tabii buyurun.
Tamam peki.
Emir bu mavi değil ki sadece kahverengi bizde.
Efe için de bunu alalım. Beyaz da. Efe'nin ama alternatifi çok az oluyor abla ya.
Niye? E,
Ah peki bu?
o siyah der ya.
Ha.
Kocaman beyaz. <laughs> Veya bak orada var, Maraş var.
Ne o? Bakayım. Aa bir şey, peki bir şey diyeceğim. Bu Efe'ye oluyor mu?
Aa, bu da Emir'e.
Rok. Abla bu?
Onu sayabiliriz tabii, beyaz o.
Çünkü bembeyaz dondurma.
Ve kendi içi de bembeyaz.
Evet. Ama bu mavi kaba anneciğim. Bu olmaz değil mi?
İyi de o Emir'e oluyor. O kendine getirdi mavi.
He.
<laughs>
Tamam. Bu da Efe'ye. Bakalım.
Hadi Efe gel şu tarafa bakalım bir de.
Efe için Maraş alabiliyoruz o zaman. Efe için de bunu alıyoruz.
Efe nereye gitti ya? Efe nerede?
Almaya gitti o.
Ha tamam. Sade dondurma.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Aa,
Dövme Maraş dondurma diyor ama bak erimiş.
daha güzel, ne güzel, rahat rahat yenir. <laughs>
Emin misin? Tamam bunu da alalım. Efe'ye alabiliyoruz bunu. Beyaz çünkü. Burada neler var?
Mehmet de var.
Viennetta var. Aç bakalım. Neli bunlar? Kaymaklı. Abla bu beyaza giriyor mu?
Evet.
Ha?
Bakayım. Tabii bu beyaza giriyor.
Ha? Değil mi? Bunları alalım. Bunları da alıyoruz.
Çok az.
Zeynep bak şunu yersi çıktı.
Benim çok az ya.
Bak şunu yersi çıktı.
E var işte burada.
Hani ne var?
Baksana bu.
O kırmızı.
Ah Milka.
İyi de o kırmızı.
Milka'nın pembesi.
Milka sadece pembe. Bu kırmızı.
Abla bu da pembe sayılır canım, baksana.
Anne şunlara bak.
Pembesi sayılır mı?
Sayılır o. Sayılır tabii. Kime?
O.
Sana mı? Hayır.
Maraş usulü sütlü.
Ama anneciğim bu bildiğin tamam beyaz ama kırmızı bu
Ya
Anne ama
yani.
pa- şimdi bak paketleri baz alıyoruz ama biz.
dondurmanın beyazını arıyoruz.
Paketleri baz alıyoruz.
Ama tamam da bu beyaz.
Hayır Efe'cim bu beyaza girmiyor. Biz sana seçtik beyaz. Ben gördüklerimi senin için aldım ama o girmiyor beyaza.
Ama beyaz.
Mavi buldum ben.
Senin mavi... E bunu almadık mı Emir'e?
Aldık şey Lungo'nunkini falan aldık mavi.
E bunu da alabiliyor ama Emir.
Alıyor mu?
E şunu açar mısın?
E tabi.
Tamam.
Açayım annem var. Al anneciğim açtım.
Düştü.
Viennetta da aldı. Bak bunu buldu.
Aa çok güzel. Ben bunu yemek istedim.
<laughs>
Bence daha başka yok mavi. Aldık bunu. Bundan aldın mı? Bu mavi sayılıyor değil mi?
Almadım.
Pek say sayılmıyor ya.
Yok ya.
Çok renkli o yani.
Sayılmıyor. Benimkini
Sayılıyor.
Ama yok mavi mavi.
saymadıysanız.
Mavi mavi bu da sayılıyor.
Paketinin sonu mavi.
Bu da sayılıyor.
En çok Emir'de oldu.
Oğlum ne oldu?
Yoruldum.
Yoruldun mu? Seçmekten mi? Emir bunu da alabilirsin. Bu da mavi.
Ama onu aldık.
Hayır. Bundan aldık mı abla?
Neyden?
Bundan almadık oğlum. Almadık biz. Abla sen ne seçiyorsun?
Dondurma şeyi seçiyor. <laughs>
Artık eve gidip tadalım mı? Çok istiyor canım ya.
Bittiyse
Ne?
Aldık.
e, ya söyle dondurma da bittiyse
Yemek mi istedin?
ya e, aşağı inelim, dondurma bitmiş.
Ne istediğini anlamadım. Dondurmalar bitti, aşağı inelim diyor.
Aşağı hayır.
Aşağıda dondurma yok ki.
Ne oldu, ne istiyor?
Hayır anne aşağı inmeyelim.
Emir dondurmalarımız erir. Eve gidip onları tatmalıyız bence artık.
Hadi gidip tadalım.
Bak nasıl. Emir nerede?
Orada motor.
Nerede?
Bak şurada motor.
Ne yapıyorsun annem?
Anne ben de oynamak istedim bunu.
Bunlar çalışmıyorlar ama bozulmuş.
Oynamak. Anne ama bir baksana.
Efe oraya ikiniz sığmazsınız oğlum. Hadi gel gidiyoruz. Uzaydan buraya gelmelisin artık. Ne yapıyorsun annem? Teyzen gitmiş en arkada. Bak. Döndü bile. Emir hayır Emir koşma Emir.
Emir araba çıkar oğlum.
Emir bekle. O surat ne öyle? Emir ne yapıyorsun öyle?
Evet. Yavaş.
Aspendos Kalesi'ni görmüş biraz önce.
Nereyi görmüş?
Aspendos Kalesi'ni.
Nerede görmüş?
Bilmiyorum. Ondan sonra ped şey uçak simülatörünü görmüş.
Derya o minyatürde gördüklerini sayıyor. Ben sana söyleyeyim yani.
<laughs>
Hadi gidelim.
Durma çok severim.
Dondurmalar eriyor. Fark ettik aldıklarımızdan sonra.
Üç, iki.
Arkadaşlar annem ne üçü, devam ediyoruz. Gittik aldık dondurmalarımızı.
Aldık geldik.
Arkadaşlar şır, şır, şurayla şurayla göstereyim şimdi size aldıklarımızı. Benim bilmediklerimden bu var. Bak bunu hiç tatmadım, bunu tatmadım.
Ben pembeyim.
Emir mavi, Efe de.
Bu benim değil ki. Bu beyaz diye alındı. Benim değil o.
Ama o beyaz da değil ki.
O zaman bu da Efe'nin.
Ama iç tamamen aslında beyaz dondurma diye.
İçi beyaz diye aldık. Aslında buna göre alsak çok zor zaten. Pembe dondurma bulmak çok zor. Bu bir defa pembe ama mesela bak bu değil.
Ay yaptın.
Neyse Emir'inkilere bakalım. Emir'inkilerden tatmadığım bu var. Bu var. Ya bu çikolataydı bildiğiniz. Nagır'dan tatmadın mı? Nagır mı tatmak istiyorsun sen? Açalım mı?
O bir e, pastayı da tatam onu.
Ben tattıklarımızı tatmayacağım.
Tamam. Efe senin tattıkların hangileri? Bak golfün bu var sana. Ha yok bu senin değil Efe, bu da Emir'in.
Beyaz Magnum'u tattım, Dudi'yi tattım. Cookie'yi sanırım tatmıştım.
Bravo'yu tattın mı?
Bilmiyorum.
Bademli bu. Aslında bununla ee, Magnum'un bademlisi aynı bence.
Söylüyorum.
En çok sevdiğinizi tadın. Neden derseniz biz bunları günlere bölelim.
Ben Dodi.
Çünkü montla çıktık ya.
Dodi ben.
Tamam.
Hava çok dengesiz. Sen Dudi mi tatacaksın?
Dodi.
Dudi nerede?
Ben evet.
Hangisi Dudi?
Şu.
Ya ben hiç tatmadım ama şundan tatacağım.
Tamam. Sen bunu al. Tamam dur anneanneye verelim. Anneanne de bunu açsın.
Ben açıyorum.
Abla sen?
Ben açıyorum anne.
Bunu iyi pembeden saymışsın sen yani.
Ben açayım mı anne?
Ha?
Pembeden saymışsın bunu. Kırmızı aslında.
Anne.
Heh,
Anne.
Aç anneciğim.
aç aç.
Abla ya şun, şun Emir ya keşke bunu tatsaydın. Çok merak ediyorum. Efe sen bunu sevebilirsin, Hindistan cevizli.
Evet, Hindistan cevizli o tamamen.
Ama beyaz değil. Oo.
Tadamazsın.
Hmm.
Oo Emir demek ki bak o tam senlik beyaz.
Ben de yemediğim bir şeyi tadayım.
Bak abla normalde nugget seviyor musun?
Hmm. Ben bunu evet bunu mesela yeni gördüm ben.
Bak onu seversin çünkü bu çikolata karamel, o
O zaman bunu tat.
Bir şey diyeceğim.
çikolata süt.
Dudi benim. Dudi'yi ben aldım.
Aa evet Emir.
Dudi'yi ben aldım. Dudi benim oğlum.
Ama
Al ver ona ver tamam.
Ay ya da al ya ya bu.
Tamam sen de ondan bir anlıyorsun. Bununkine bir tat.
Ben bundan alacağım.
evet sen de bunu tatsana.
Hayır ben bunu tatacağım.
Hindistan cevizi. Tamam tat.
Tamam sen de onu tat.
Ben nugger'ı yiyorum.
Tat bakalım.
E aynısı sanki.
Tamam da abla bak bu karamelli değil.
He tamam.
Sen karamel normalde sevmiyorsun.
Herkes sıra sıra tatsın. İyi teyze.
Ben de tatacağım ondan.
Onun bir tarafı bir çeşit, bir çeşit, diğer tarafı bir çeşit.
Nasıl? Ver ben de tatacağım.
Oğlum dondum.
Minik ısırayım bari. Vallahi güzel görünüyor.
Hmm, çok güzel tadı.
Bakayım.
Ben tadabilir miyim?
Hem hepsinden sen de mi tatacaksın? Kimin kazandığını nasıl belirleyeceğiz?
Hmm. Tamam.
Ama büyük.
Efe çok güzel.
Efe sen bunu çok seversin.
Efeciğim ben bunu yiyeceğim.
Ben de normal beyaz.
Aa.
Ay vallahi çok da bir dakika bakayım bakayım. Hmm.
Yeter bitirme yeter. <laughs>
Hmm, bunu çok beğendim. Ben bundan sonra favori dondurmam diyebilirim.
Peki neye göre seçeceksin birinciyi? Ay maviş dur bağırma maviş. Hı.
Adede göre seçemem. Haksızlık olur.
Hı.
Beğendiklerine göre.
Beğendiklerime göre seçemem. Gene haksızlık olur çünkü ben pembeleri daha çok seviyorum.
Ya şunda olur ya bunda yap. <laughs>
Ben olmayayım. Annem olsun. Karar veren annem. Bak bura beyaz, bura mavi, bura pembe. Sen en çok hangi dondurmaları beğeniyorsun? Puanlama yap. Hangisinin kazandığını bize söyle.
Ben kaybettim o zaman.
Bana söyleme çünkü ben dondurma sevmem.
O zaman ben kazandım.
O zaman. <laughs>
Aslında çeşit olarak bakarsak Emir kazanmış gibi. Ben çünkü çok azım.
Efe de az. Yani renk olarak en iyi Efe se- Emir seçmiş gibi. Çeşit olarak da gerçekten en iyi Emir de var. O yüzden değerlendirme yapmayalım. Hadi videoyu bitirelim de ben de yiyeyim be. Ne olur canım çok istiyor ha.
Çok güzel yok.
Olmaz mı? Arkadaşlar size bırakıyoruz. Beyaz mı, mavi mi, pembe mi? Yorumlarda yazın. Bakalım kim birinci çıkacak. Bugünlük bizden bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.